Hadi oğlum, uyu artık, sana hikaye anlatacağım. Tamam anne. Uzun zaman önce bir aile yaşarmış. O ailenin anne ve babaları sürekli televizyon izlermiş. Hadi Galatasaray, hadi. Evet, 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 evet. Anne süt koyar mısın? Aa, aa, aa. Hadi kazanabilirsin. Hiç benimle ilgilenmiyor. Ben şu yemeği yiyeyim. Ben dışarı çıkacağım. Hadi kazanabilirsin. Ben de seninle oynayabilir miyim? Tabii ki de olmaz. Herkes bilgisayar ve televizyonla uğraşıyor. Hiç oyun oynamıyor. Bunun içinde de oyun var değil mi? Uzun uzun zamanlar sonra kız büyümüş. Oyun oynayalım mı? Ben hep arkadaşlarıma bunu sorardım. Hep bilgisayar oynarlardı. Teşekkür ederim. Tamam hadi saklambaç oynayalım. Yerine birbirlerimize bilmece sorsak olur mu? Harika olur, yaşasın. Başlayabilir miyim? Evet. Ben bilmem, o bilir, kırmaz beni öğretir. Düşüneyim. Elma mı? Olmaz, öğretirmiş. Arkadaş mı? Düşünün bakalım. Ben pes ettim. Sen? Çok zor, ben de pes ettim. Söylüyorum, öğretmendi. Ah. Canın acıdı mı? Evet, acımadı, merak etmeyin. Tamam, devam edelim. Şimdi ben soruyorum. Kolları var, başı yok, gözleri var, kaşı yok. Düşüneyim. Gözlük mü? Doğru bildin, aferin. Sıra bende. Dört ayı olsa da adım atamaz. Sandalye mi? Çok yaklaştın. Masa. Doğru bildin. Ne canı var ne kanı, beş tanedir parmağı. İnsan. Nasıl insan olabilir ki? Ben bilemedim, çok zormuş. Cevap eldivendi. Aa, nasıl aklıma gelmedi? Olsun, öğrenmiş oldun. Sıra bende. Dalda durur, elde durmaz. Aa, Pali. O da kim? Benim kuşumun adı Pali de kuş. Çabuk bildin, aferin. Dikdörtgen bir kutu, içi insan dolu.
Ev. Hayır. Bilemedim. Televizyon. Sizinle sohbet etmek çok güzeldi ama uykum geldi. Eve gitmem lazım. Yarın bu saatte aynen burada buluşuruz. Evet, seninle de. Ama biz hala sizin adınızı öğrenemedik. Benim adım Fırıldak. Tamam. Sizin adınız ne? Benim ismim Domuzcuk. Benimki de Pudra. Tanıştığıma memnun oldum. Görüşürüz. Size de görüşürüz. Evet. Merhaba anne, merhaba baba. Hadi Galatasaray kazanın artık. Onları alıştım. Yatağıma geçiyorum. Hikaye bitmemişti aslında ama oğlum uyudu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videonun da devamı gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.